Onu alnından tanırdım. Secde iziyle yaralı alnından ve hiç kurumayan gözlerinden tanırdım. Karanlığı yırtan ışığıyla, kartalları kıskandıran bakışıyla, hiç kurumayan yaşlı gözlerinden tanırdım. Yağmur gibi duaları vardı. Yağmur gibi duaları vardı seher vakti. Şehadet için yakarıp ağlardı. Gök yarılacak sanırdım. Kuşların dinlediği dualardan, dağlar eriyecek yalvarışından sanırdım. Bosna'ya gittiğini duyduk bir gün. Çoluğunu çocuğunu bırakmıştı bir seher vakti. Gerek yoktu dedi kimimiz, kimimiz ardından ağladı. Sonra geri döndü. Kaybolan tılsımlı bir ışık gibi döndü. Ansızın bir akşam vakti. Karşımızda ağlıyordu. Sanırdık kuşlar da ağlıyor. Sağ elini Grozny'de bırakmıştı. Gördük ki sol ayağını Bihaç'ta. Uykuyu bırakmıştı. Şehadet tutkusuyla ağlıyordu. Dağlar bu sefer erimiş yakarışından şehit olamadım diyordu. Sonra yine kayboldu bir akşamüstü. İz bırakmadan, anasıyla kucaklaşmadan. Dünyaya küstü diyecek oldu kimimiz, kimimiz ardından ağladı. Öğrendik ki Karabağ'da görünmüş bir süre, bir süre Keşmir'de, bir zaman Filistin'de. Sonra yine Bosna'ya dönmüştü. Duyduk ki komutandı. on dört yaşlarında delikanlıların komutanıydı. on dört gün aç savaşmıştı. Şehadet tutkusuyla ağlıyordu.
Şehit adayı diye anıyorduk artık onu. İşimizin uzmanı biz mücahitler, yeni elbisemizle, arabamızla, evimizle. Henüz fırsat bulamamıştık. Fırsat bulamamıştık henüz işimizden. Onu anmaya zaman kalmıştı sade yüreğimizde. Adı kalmıştı dilimizde. Bir gece vakti döndü. Ağlıyor. Gökyüzü bu defa çatlamıştı mutlaka. Kuşlarda gözyaşı kalmamıştı. Kolu bacağı yoktu fark ettik. Saçları yanmıştı belli kahve alevlerden. Sanırdık ateş utanmıştı. Sular utanmıştı. Bir de biz arkadaşları nerede bıraktığını sormadık. Susuyordu. Soramadık ne yaptığını. Tekrar kaybolduğunda şaşırmadı hiçbirimiz. Tanımadığımız bir arkadaşıyla gitmişti. Dağları aştıklarını söylemişti bir görgü şahidi. Çevresinde ışık olduğunu söylemişti. Çok ateşliydi dedi kimimiz onun için, kimimiz aceleci dedi. Çeçenistan'dan haberi geldi sonra. Şehit düşmüştü. Hiç korkmamıştı. Gülümsediğini söyledi görgü şahitleri. Bize dua ettiğini söyledi. Çocukları ne olacak dedi. Kimimiz, kimimiz arkasından ağladı. Oysa neler yapacaktık onunla? Acele etmeden, güçlenerek kurtarıcı fikirler üretecektik onunla. Tezler geliştirecektik. Yaşayacaktık çoluğumuzla, çocuğumuzla. Duyduk ki şimdi meleklerle geziyormuş. Sabahları dua ediyormuş. İşimizin uzmanı biz mücahitlere. Yine gülmüyormuş. Eskisi gibi. Ve onu yaşlı gözlerinden tanıyormuş melekler. Duyduk ki ağlıyormuş seherlerde meleklerle, ağlıyormuş halimize.
Ağlıyormuş halimize.